Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyorum. Tabii ki de Mert'le çekiyorum. Her zamanki olduğu gibi.
Evet, hoş, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba. İlk kilimizi şöyle alıyoruz.
Öyle değildi ya. Kaçta bitsin?
Ee, kanka lütfen. Lütfen bana açık kalsın. Çok, zaten sonda yaparız ya. O kadar da çok yapmayalım. Bak şimdi. Kelleni şöyle.
Size bak.
Senin de mi hukuk F'de lan?
Kaçta bitsin? Hayır. X'te benim.
Kanka kaçta bitsin? Lütfen yirmi beşte bitsin.
Kaç?
yirmi beş.
yirmi beş.
Ah.
Hadi bakalım.
Helal helal.
Bu arada beğenip like atmayı unutmazsanız seviniriz.
Bir de lütfen arkadaşlar abone olun. Abonem düştükçe düşüyor. İyi ki bir arkadaşımdan iyiyim demiştim ya. Senin o yerinden işte ben bu yüzden korkuyorum.
Uy, güzel. Bu arada sunucunun I P'sine koyar mısın linki?
Koyarım koyarım aşağı.
Ya. Koyar. Siz de girersiniz.
<laughs> Hayır.
Vurdun mu? Uy. <laughs>
What the fuck is this? This.
Tamam. Evet.
Ne olduğunu anladın mı? Fıkır. Fıkır fıkır be.
Vurdun mu? Vurdun mu?
Hayır. <laughs> Vurma lütfen abi. Abi lütfen vurma abi. Hadi hadi çık ortaya. Hadi. Öyle bir şey gerçekleşmeyecek.
Mı?
Bıç gel lan lütfen bıç gel. Bıç gel.
Can gelmeyeceğim. Allah!
<laughs> Gelmeyeceğim desen olacağı bu aslanım.
Selamun aleyküm. Arkadaşlar çeviriyor muyuz?
Ben niye bunny yaptım orada?
Ne güzel efsane uçtum ya.
Bu arada sunucumuzun Discord
Discord'u var mıydı?
Discord'u var.
Hatırlamıyorum ki ben. Discord.
Discord'un linkini atar mıyız bilmiyoruz. O serverda bulursunuz.
Aa!
Bilmem Discord yazın.
Geliyor arkamdan. Hayır.
Oy güzel.
<laughs> Hayır. Neyse. Neyse biraz başlayalım isterseniz arkadaşlar. Başlama zamanımız geldi.
Hmm, sen başlamak ben alt F dört.
Ha, başlama atacağım, alt F dört atacaksın. Seni alırsam alt F dört atıyor musun?
Hayır. <laughs> İyi ki hayır dedim.
<laughs> Oğlum var ya, bu burada olunca ne kadar iğrenç bir şey lan. Fıkır. Hayır vurma. Onun avradı.
Haydi.
<laughs> Kanka benim F'de hukum var. Eskiden ben de F'de e, silah inceliyordum. Bilirsin değil mi? Aynen ne yaptın. Ben de F'ye bastım yanlışlıkla. Öldüm. Bence dört dört olsun kanka. Aslında benim hatam, ben çekerim değil mi? Lan ne sıkmıyor?
Işınlandın. Oha ışınlanıyorsun. <laughs> Oha!
Kanka harbi ışınlanıyorum.
Işınlanıyorsun.
Pingimi gördüm.
Gördüm pingini.
Aynen ama indi. Bir de videodayım diye artıyor olabilir ha.
<laughs>
Bura videoda olacağı için hiçbir şey yapmıyorum ben sana. Bravo. yirmi beşten bitiyordu. Aynen öyle.
İşte bitiyorduk. Bir de noskop vurdum ya. Uhu.
<laughs> Alırlar böyle kelleni oğlum.
Fortnite'cı.
Report mu?
Karakterci ama.
<laughs> Karakteri çıkartıyorum, dur dur. Sana zorluk oluyor sanırım. Blow.
Yo.
Oluyordur oluyordur.
Daha iyi oluyor.
Ne?
Daha iyi oluyor.
Aa, daha iyi oluyorsa çıkart. <laughs>
Çıkmadan. <laughs> Düşerek vurdum be.
Çıkmadı mı? Fıkır fıkır. Hile, kesin hile. Hile, kesin hile. Ben bir knife'ımı değiştireyim şöyle, karambitimi alayım. Glove'u Glove'u şöyle adam akıllı bir şey yapayım. Eldiven set, speckless.
Gelme abi. Abi gelme abi. Abi gelme abi. Kanka gelme be ya. Kanka gelme be ya.
İşte deneyecektim. Vah, şu adamı havalandım mübarek.
<laughs> Çok uçtum, bir dakika aynı yerime geçeceğim, vurma. Sana bir şey diyeyim mi? Silah incelemek iğrenç bir şey, biliyor musun?
<laughs> Hadi yerine değiştir.
Yani hook basmak iğrenç.
X yap.
Kanka um bind F bind. Dur vursa, vurma sana bir. Oluyor mu lan buna hook? Olmuyor. Mert vurma la, ben sana vurmayacağım.
yüz altmış denedim.
Hmm. I Q yakın şey V var. V'de benim incelemem var. Şimdilik C alayım. C artı yok. Heh tamam, alıştım. üç, iki, bir başla. Ben de uçacağım bir kere. Hak ettim kanka.
Ay.
Hayır. Hayır.
Peki.
Sen aldın. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Aldın mı sen beni? <laughs> Uy.
Flick shot adıyla beş metre neyse.
Kanka videoda görürsün. Videoda, videoda görürsün.
<clears throat> Var ya kafanın ucunu ye.
<laughs>
Tabii.
Ne diyorsun oğlum lan?
Paraşütün güzelmiş.
Eyvallah. Selamun aleyküm. <laughs> Fıkır. Ben hileyim Mert.
Bak. Ya ben niye düşüyorum hep?
Seni
Aa, scope açmıyor. Vurdun mu?
sana bir şey diyeyim mi? Laglısın. Nasıl vuracağım? Fıkır.
Oy.
Sana şu kadar diyorum.
Oy. Oy ben ben
Öyle bir şaşırdım ki. Neden şaşırdım biliyor musun? Laglıyken headshot attım. Hem de iki yüz lagım vardı.
şu an lagım düştü. Niye az önce lagım vardı?
Kanka V S'ye girince lagım var ha.
Hala
Kanka benim eskiden ne oldu biliyor musun? Onun avradını ne bileyim. Bıç gel bıç bıç. Kanka ikimize de adaletli kolaydı.
Hayır. Hayır. Ben maçı gelmeyeceğim.
Oh. Abi ben bu Bunny'yi var ya anasının bacısına karısına Mert'ine.
Sen
Ne efendim lan? Yere düşeceğim sen. Gel lan. <laughs> Vuraydın hile derdim.
oğlum.
Abi benden taktik öğrendi çocuk. <laughs> Hile. Hile. Anasını sattımının oğlu. Hile.
Eyvah.
Abi çeviriyor.
on bir.
Çeviriyor. Erenay çeviriyor Mert.
Zaten o kadar iyi şey oynamıyorum.
Bak şimdi vuramayacağın kadar sensitivitim var. Uy. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Çok büyük mallık yaptın abi, biliyorsun değil mi?
Aha, Margo.
Kanka argodan bir şey olmaz la. Abartma.
Aga o sensitivity ne?
Ya. İstersen yirmi yedi de bitsin.
Yok ya, alırız biz. Sıkıntı yok. Video uzamasın.
Sen alırsın. Uy. <laughs> Ne uçtum gördün mü kanka?
Ya bir on yedide falan başlarım yani.
Dur dur bekle. Dur gel gel gel. <laughs> Sensitivity'mi gördün mü?
Ne? <laughs>
<laughs> Öyle bir efsane sensitivity'm var ki oğlum adam bana bıçak bile atamadı lan. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Kolsuzluktan başka hiçbir şey yok sende. Sana harbi diyorum kolsuzluktan.
Kolsuzluktan başka bir şey yok bende, bir şey söyleyeyim mi?
Kolsuzluktan başka hiçbir şey yok sende. Abi benim öyle bir sensitivity'm var ki beyler. Adam bıçak atamadı ya.
Ya da ben kolsuzum.
Sensitivity'mi gösteriyorum. Sensitivity'm beş. Mouse'umdaki sensitivity artık olabilir. Oha Mert ne yapıyorsun lan? Sen yapıyorsun ha. <laughs>
Biliyorum. Ay yanlışlıkla map'e çizdim. <laughs> Gelişe gel. Uy. <laughs>
<laughs>
Hayır ya, havada kapamadım. Oo.
Ha, havada kapacak.
Bıçak gel lan adamsan.
Ya ben tamam. Ama bedelini ödersin.
Selamun aleyküm.
Lan!
<laughs> Hayır.
Işınlandı mı?
Şuradan uçarak geldim arkana.
Gel bir daha bıçak gel.
<laughs> Tamam bir daha bıçak gel. Tamam. Oğlum hayırdır lan sen? Hayırdır lan sen?
Nasıl?
Vurdum. Bir daha gel lütfen, bir daha gel lütfen lütfen lütfen.
Tamam son bu ama.
Tamam.
Karalı knife değiştirince. <laughs>
<laughs>
Cidden knife değiştirince şey olacağını düşünüyor musun? Ya ve elinde.
Uy. Uy, hayır. Uy.
Abi. Lan.
Hayır oğlum bıçak.
Aa. Neyse.
Tamam.
on yedi olmana.
Başlayacak mısın? Başlayacaksan ben de başlayacağım ona göre.
E? Yok be.
<laughs>
Oha adam ışınlandı. Öl.
Artık başla Mert kanka ya.
Ben A F K.
A F K mı? Niye?
Kanka A F K değilim işte şey olarak ha.
A F K diyor.
Tamam oynamaya başladık. Aga.
Oğlum oynamaya başladıysan sen öyle vur, vururdun. Ya var ya. Bana illa tamam bekle.
Geçti. Bacak arandan geçti. Bir şey söyleyeyim mi?
Ben var ya kanka bir tane YouTuber'ın efsane hareketlerini biliyorum. Ben onları yapmaya çalışıyorum.
İyi tamam. Var ya orada eğilmesem belki öldürebilirdim beni.
Ben eğildim mi orada? He sen eğildin. Fıkır fıkır.
Ben burada niye düşüyorum?
Uy, uçamadım.
Ya ama girdi.
Tamam artık artık biz de başlayalım mı? Başlamayacağım ya da. Ya da ya da başlamayacağım senin için.
Hmm, ben başlamam.
Video kaç dakika olmuş biliyor musun? on dört dakika olmuş video şu anda.
dört dakika ya. Ya ama seni yerim.
<laughs> Ne yersin lan beni mi?
Ha sevitini.
Ha.
One tap attım desem. Mert. Mert bir şey diyeceğim. Mert. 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 Dur lan sesim gitmiyor.
Ay.
Alo. Alo.
Hı.
One tap attım daha demin abi biliyorsun değil mi?
Ben tabi severim.
Arkadaşlar. Sana bir girerim. <laughs>
Ya oğlum. Hmm. Yok giriyorum ben.
Ya bir sus ya. Ben ona ayrıca lafın gelişi söyledim. Nerede olduğumu anlamışsındır. Pıç gel lan yiyorsa. Yiyorsa pıç gel lan.
<laughs> Ay. Ay vurdum.
Kanka ben avcı bıçağıyım ya. Öyle bıçak yok. <laughs> Bunlara sesimi.
Çok sever.
Bir el daha bıç gel. Gel gel. Bıç gel diyoruz ya.
Tamam geliyorum. Tamam tamam.
Kendi bıçağınla alırım oğlum seni. Seni kendi bıçağınla alırım.
Aha, pingime bak.
Aga onun. <laughs> Size bir şey diyeyim mi? Yoldaş girdik bu kadar ping olmadı çocuğun söyleyeyim.
Ping var. Ya ama.
Hadi gel bir el vereyim bir gel. Gel.
Yok gerek yok.
Oğlum yirmi iki yirmi yedide bittiğini biliyorsun, gel hadi bir el vereyim.
Hayır hayır yirmi beşte bitiyor da.
Hayır yirmi yedide bitiyor dediydi.
Alırım.
Alırsın ha.
yirmi beşte zaten yirmi beşte dedim. Ha kaybettim. Aha buraya kadar da. Beyler ben pes ediyorum. Şaka yaptım etmiyorum. Çevirime bak.
<laughs> Laf ağızdan bir kere çıkar. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Şaka yaptım.
Hayır. Ya ama ben sağa bakıyorum, sen soldan çıkıyorsun. Adamın kötü boyu.
Bu. Oğlum son elim hadi gel bıç. Bıç gel bıç.
Hayır. Tamam hadi bıçak.
Bıç gel.
Ama banisiz gel. Banisiz gel.
Aha.
Oh no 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 banisiz gel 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 gel. <laughs>
Normal hareketim. Baneli de banisiz de yaparım. Abi bir el daha. Bir el daha lütfen. Bir el daha bıç. Bir el daha bıç.
Tipe bak. Tipe bak.
<laughs>
Çu bu ba bi.
Nasıl?
Hayır. Yani bıçak <laughs> o çok güzel. Ya ama
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelmişiz. Gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
unutmayacağım.